Çobanlığa başladık. Diğer yavruları çıkardık aşağıda. Onlar biraz yabani, alışkın değil yayılmaya. İnşallah ilerleyen zamanlarda onlar da alışır. Daha iyi olur. Haydi ibi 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 ibi. İbi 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 o çok güzel maşallah ya. İnşallah bu şekilde devam eder. Çiftçilerimiz daha iyi bir şekilde hayvanlarını doyurur. İbi, ibi, ibi. Çok güzel bir gün. Günlerden çarşamba. Vallahi ayın kaç olduğunu unuttum, bilmiyorum ki. Herhalde en son pazar 11 idi. Pazartesi 12. Bugün 13. Evet, o da güzel. Ayın 13'ü bugün. Anaçları içeri kapattım. Bunları yayıyorum. Diğerlerini de dışarı çıkardım. İnşallah bugün hava düzgün olur da hayvanlar yayılır. Nasibi bol olsun diyelim. Ne diyelim ya. Şansları açık olsun. Hepimizin şansı bahtı açık olsun inşallah. Tüm hayvancılık yapanların, hayvan besleyenlerin ve ülkemizin. Esenlikle kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Selametle kalın.